Bak oyunu severim.
Ben de. Bir şey ben de.
Yukarıda vurma. Yukarıdan üzerlere gideceğim. Acıyor ama. Acıyor, acıyor.
Çok salaksın.
Acıyor insanlar.
<laughs> Ha, seni vurdu.
Gidiyorum ha.
Yok. Anne yok. Anne baba sürer. Hadi ben de baba sürerim. Git baba sürer onu. El telefonu getir. Anne telefonu nerede? Ha, arayayım hele bunu.
Ha? Arasana. Bana ne?
Salak. Eşek. Merve! Merve! Kapıyı kapat seni vururum. Şuraya ben gidelim ya. Buradan buradan. Gel gel. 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 Nereye gidiyorsun sen? Salağa bak. Ya anne mi gelsin anne? Anne şambarda. Anne gelsin sonra. Lan kilitlen mi? Ne yapayım?
Ben gidelim oğlum buna. Canı vurmak istiyor.
İşte yaptı.
Acıdım. Anne.
Kapıyı da kapat. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle.
Anne. Anne. Anne.
Vuram sana.
Anne. Anne.
Anne!
Hadi git aç.
Bana ne?
Yürü git lan.
Bana ne? Bana ne?
Ben size diyeyim anne gelsin.
Hayır!
Sen dinler misin?
Hayır, gelme gelme!
Gitti şaka.
Salağa bak, anne çağırmaya gitti geli. Kalem mi al, kalem mi? Baş ben kalem mi al? Efkan kalem getir. Kalemi getireyim mi?
Dizini ama çocuk dizini.
Kalemi getireyim.
Olmaz ki.
Çorabına kadar.
Kalemi getireyim mi?
Çorap.
Sus lan. Kalemi getireyim mi? Kalemi.
Yok, ben onu istiyorum.
Ya senin işi uçmuş, kalem değilmiş.
Ucum var benim, getir çantamı.
Abi kalem ucu var.
Anne ben kızım. Anne vuracağım.
Çantamı getir.
Anne gelsin. Anne gelsin sonra uçarsın.
La bu hepsini kırar kırar. Çorabına bak. <laughs>
İşin öyle derse ben seni vurmam zorunda kalırım ama. Sen burada kızsın. Kapıyı niye örtmüşsün? Abi şimdi kapıyı niye örtmüşsün? Kapıyı ört lan. Kapıyı ört.
Ya ben açarım.
Vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum.
Ya ben açarım.
Furkan kafayı yersin.
E tamam ver, ver.
Bırak kendisi açsın, sen getir ona.
Ya ben biliyorum, ben biliyorum.
O biliyormuş. Aç.
Uçların hepsini bak bir tane kırırsın vururum.
Nereden açacağım?
Bir tane al.
Nasıl?
Öyle değil, ver açayım.
İşte. Ucu kırırsa bir daha vermem.
Ver, ver takım. Oha, iki tane gelmiş. Dur ben bunun içine koyayım.
Yok lan! Lan ucum yok lan!
Bir dakika. Bunun ucu var.
<coughs> Bak poha poh.
Ama açamıyorum.
Koyma koyarsa ben olayım.
Yok yok, ucu yokmuş. Tamam tamam. Bak ucu bu kadarmış. Doğru söylüyor. Bunu al, onun içine koy.
Hey! Çoraplı hali.
Gelemezsin, gelemezsin.
Benim çorabım pis.
Al.
Benim çorabım pis.
Al. Al.
Kalemlerim var. <laughs>
Oldu.
Çorabım pis.
Git kapıyı aç. Al.
Çorapçı kırmızı, kırmızı.
O. Ya olmadı.
Salak mısın lan?
Kurt çaldım.
Bir salak annesin sen.
Ne? Abi çişleri mi? Abi çişleri mi? Ne olmuş?
Ne var?
<laughs> Abi
Eşek misin sen?
Canı sen.
Sen salaksan ha. Ne söyle hele ne? Ben ne söyledi?
çişlerim pok olmuş.
Ne dişlerim?
<laughs> Dişlerim pok.
Dişim mi? He?
<laughs> Dişim pok değil.
He?
Dişim pok.
Bir dakika ne?
Senin
Bir dakika ne söyledi?
Sevdiğim dişler eşek.
dişleme. Hayır dişim pok değil.
Kanka gel seni bir tane daha bir kılık yapayım.
<laughs> Nino, Nino. Ay taşı bizi. Bırakacaktım da bunu. Annem görsün işte.
Ne diyor?
Eşek. Ben seni diyorsa bir yere değilsin.
Kello. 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 Kello'yu çekiyoruz.
Geliyor. Gel lan.
Aa, ağzını, kafam.
Gel.
Kafam. Kafam ağzına.
Malla malla.